أنا مسلم وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men sara ala nehcihi ve men ittabahu bi ihsan ila yevmiddin, amma ba'd. Evet, onuncu maddeye geldik usulü sünnede.
ومن السنة اللازمة التي من ترك منها خصلة ولم يقبل خصلة ولم يقبلها ويؤمن بها لم يكن من أهلها.
Hasleten.
الإيمان بالقدر خيره وشره وتصديق بالأحاديث فيه والإيمان بها لا يقال لما ولا كيف، إنما هو التصديق والإيمان بها.
Hı. Gene sünnetin lazımlarındandır. Ne demek lazım? Yani gerekliliklerindendir ki ondan bir hasleti terk etmek sünneti terk etmektir. Yani bu bir gerekliliktir. Eğer sünneti kabul ediyorsan ondaki her şeyi kabul etmek zorundasın. Ee, mesela diyor e, kendinin sünnet ehli olduğunu söyleyip de o sünnetten bir parça iman etmeyen tıpkı kadere iman etmek gibi. Kaderin hayrı ve şerrin Allah'tan olduğunu iman. Bu neyle sabit? Sünnetle sabit, hadisle sabit. Anlaşıldı mı? Âmene Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbi vel mu'minûn kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhir. He? Var mı ve bil kaderi hayri ve şerrihi? Ayette yok. O neyle sabit? Sünnetle sabit. Zaten Mustafa İslamoğlu ve benzeri bir takım asrın işte akılcı men menhecinin, ekolünün takipçileri olan insanlar bu yüzden saldırıyorlar zaten. O neden nedir ki sünnete saldırıyorlar? O neden nedir ki Müslümana düşen <clears throat> nasları, Kur'an ve sünnet naslarını birleştirerek, cem ederek hepsine birlikte iman etmesidir. Çünkü sünnetin ne olduğunu geçen ders açıklamıştık. Sünnet Kur'an'ın tefsiridir. Sünnet Kur'an'ın tefsiridir. Namaz kılın der Allah Azze ve Celle Kur'an'da birçok yerde en çok zikredilen vaciptir. Ancak namazın keyfiyeti yazmaz orada. Kaç rekat nasıl olacağı onlar nerede bilinir? Sünnette bilinir. Aynı şekilde Allah'a iman ve diğer mevzular, imanın şartı olan mevzular nerede tefsir edilmiştir? Sünnette. O zaman sünnetten almak zorundayız. Evet.
ومن لم يعرف تفسير الحديث فيبلغه عقله فقد كفي ذلك وأحكم له، فعليه الإيمان به والتسليم له.
Bir önceki maddede demişti ki gelen hadisleri tasdik etmektir. Onlara iman etmektir. Niçin, nasıl gibi sorular sormadan tasdik edip onlara teslim olmaktır. Budur dedi. Sonra on birinci maddede kim bir hadisin tefsirini bilmiyorsa, aklının ulaşmadığı, aklının idrak etmediği bir hadis ulaşmış. Tıpkı Allah gecenin üçte birinde yeryüzü semasına iner hadisi gibi. Tıpkı Allah'ın iki eli vardır, ikisi de sağdır gibi. Tıpkı vesaire vesaire yani. Aklınıza gelebilecek Allah subhanahu ve teala ile esma sıfatla alakalı bütün mevzuları düşünün. İnsanın aklının ulaşmadığı, tefsirini bilmediği bir hadis ulaşırsa insana bu yeter. İnsan bundan hükmetsin, ona düşen iman edip teslim olmaktır. Bu kadar. Bilmiyorum kardeşim, bana ne yani, manası şuymuş buymuş. Varsa izah eden bir alim, tutarlı bir cem yapan, onun sözünü naklederiz güzel bir yorum olarak. Ama bize düşen nedir? Allah'ın Resulü'nün sözünü tasdik etmektir. Hı.
مثل حديث الصادق المصدوق ومثل ما كان مثل في القدر.
Kader hakkında gelen hadis ve işte diğer bahsettiği hadis ki o hadis de işte Rabbinizi diyor e, ayın on dördünde e, ayı gördüğünüz gibi nasıl görüyorsanız Rabbinizi de öyle göreceksiniz hadisini kastediyor. Bu iki hadiste de diyor apaçık ortadadır. İnsana düşen nedir? Teslim olmaktır. Dedik ya, insan mahluktur, gözü de mahluktur. Mahluk neyi görebilir? Mahluku görebilir. E Allah haliktir, haşa mahluk değildir. E insan nasıl görecektir? E Allah feyda arada şeyen en yekule lehu kun feyekun. Allah bir şey ol der, o da oluverir. Bu Allah için e, haşa mümkün olmayan bir şey değildir. Allah bir şey ol der, o da oluverir. Evet. Şerh.
الشرح: الإيمان بالقدر أحد أركان الإيمان السنة.
Sitte.
ستة.
İman altı şartından bir tanesi kadere iman etmektir. لِقَوْلِ aleyhissalatu vesselam fi hadisi Cibril tavil indema sa'alehu anil iman. Cibril, uzun Cibril hadisinde imandan sorduğu zaman en tu'minu billahi ve melaiketi ve kutubi ve rusuli vel yevmil ahir ve tu'minu bil kadri hayrihi ve şerrihi. Bu Müslim'in rivayeti ne diyor? Kaderin hayrı ve şerrin Allah'tan olduğuna iman etmendir diyor. Devam edelim metne.
وهو أن يؤمن العبد بأن الله علم ما سوف يكون
Ha, kulun şuna iman etmesidir ki Allah Allah subhanahu ve teala olacak her şeyi bilir. Olacak her şeyi bilir. Hı.
وكتب ذلك في اللوح المحفوظ،
Bunu da korunmuş levhada yazmıştır Allah.
ويؤمن بأنه لا يكون في الوجود شيء إلا بعد إرادة الله،
Şuna da iman etmek zorundadır ki hiçbir şey Allah'ın iradesi olmadan gerçekleşmez. Hiçbir şey Allah irade etmeden olmaz. Bu kadar kafir şirk koşuyorsa ne olmuştur? Onlar irade etmiştirler ama Allah da irade etmiştir ki olmuştur. Yoksa kendi başlarına istediklerini yapamaz insanlar. Yaprak bile ondan habersiz kıpırdamaz. Evet.
لا يكون إلا ما يريد.
ويؤمن بأن
La yekunu illa ma yurid, ancak istediği olur. Ama Allah ne diyor? وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرَ. Allah kullarının küfrüne ne olmaz? Razı olmaz. Allah senin dilediğini irade, kendi irade ederse yaratır. Ama Allah subhanahu ve teala ne yapmaz? Allah subhanahu ve teala zina yaratır, zinaya razı olmaz. Faiz yaratır, faize razı olmaz. Ondan sonra küfür yaratır, küfre rıza göstermez. Anlaşıldı mı inşallah? Eyvallah.
ويؤمن بأن الله خالق كل شيء وأنه ليس شيء موجود إلا الله خالقه
He, Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğuna iman etmektir ki Allah Azze ve Celle bütün mevcudatı yaratan odur diyor. Halik'e.
من المخلوقات ومن الأفعال ومن الأحكام.
He, mahlukları, fiilleri, hükümleri her birini yaratan odur.
وعندئذ يؤمن بأن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه،
He, şu bizim yanımızda olacaktır ki, bizim şuna iman etmemiz gerekir ki, hiçbir şey yok ki isabet etmiş olmasın insana yaptığı hatadan dolayıdır. Musibet isabet etmesin yaptığı hatadan dolayıdır. Hiçbir hatası da yok ki ona isabet edenden dolayıdır. Anladınız mı? Yani her şey Allah'ın kaderiyle yani. Evet.
كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك.
İyi bil ki ümmet bir araya gelse, insanlar ve cinler yani, bir araya gelse sana fayda vermeye çalışsalar Allah'ın sana yazdığından başka fayda veremezler.
لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه, كتبه الله عليك
Gene insanlar ve cinler bir araya gelip sana zarar vermeye çalışsalar ancak Allah'ın sana yazdığı kadarıyla verebilirler. Ama bakın birinci ifadede kad ketebehullahu lek gördünüz mü? İkincide ne diyor?
عليك.
Kad ketebehullahu aleyke. Niye? Ala ve le harfi cerleri le olumlu manada kullanılır. Ala kullanıldığı zaman olumsuz manadadır. Evet.
رفعت أقلام وجفت الصحف.
Ha, kalemler kaldırılmış, sahifeler kurumuş.
رواه أحمد والترمذي وصححه عن ابن عباس.
İbn Abbas'tan sahih olarak Tirmizi ve Ahmet rivayet etmiş.
وكذلك حديث ابن مسعود الذي يقول فيه صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه أربعين يوما نطفة
He, sizden biri diyor annesinin karnındayken kırk günlük iken nutfedir diyor. Hı.
ثم يكون علقة مثل ذلك
Sonra alaka olur. Alaka, allaka asmak demek. Anne rahmine düşen meni, yani kadının işte cinsel organına gelen meni Ee, Allah'ın yarattığı fıtrat gereği ileri oradaki işte bazı organizmalar tarafından ileri itilir. O meninin içerisindeki parçalardan bir tanesi anne rahmine ulaştığı zaman nutfe oluyor. Anne rahminde oluşma, döllenmeye başlıyor yani. Sonra alaka oluyor. Orada oluşan o şey var ya meni. İşte o yapıştı ya annenin rahmine, rahmin duvarına yapıştı ya. Oraya artık sıkı sıkıya yapışıyor. O tutma dönemi işte. O çocuk genelde o zaman düşer. Yani çocuk düşüyor diyorlar yani. Özellikle doktor diyor ki mesela şu ilk iki ay şey yapman lazım diyor. Hiç yataktan kalkmaman lazım diyor bazı kadınlara hamileyken. Niye? Kadın hareket ettiği zaman anne rahminden düşebilir o yapışan şey. İkinci dönemi alaka olmasıdır. Anne rahmine yapışık halidir. Hı.
ثم يكون مضغة مثل ذلك.
Sonra da et parçası olur. Sonra da et parçası olur. Yapıştıktan sonra et parçası olur. kırk gün, seksen gün, yüz yirmi gün olur. Hı.
ثم يبعث إليه ملك فيؤمر
Sonra bir melek gelir et parçası olunca.
فيؤمر بأربع كلمات
Ona dört kelimeyi diyor emreder.
فيكتب رزقه وأجله
Rızkını yazar, ecelini yazar, amelini yazar,
وعمله وشقي أو سعيد.
cehennemlik midir, cennetlik midir onu yazar. Bu kadar. Dört şey anne karnında haber verilir. Yani bu kader. Allah hepimizin, Allah Azze ve Celle zaten olmadan önce her şeyi biliyor. Allah'ın ilmi sonsuz Subhanahu ve Teala yerhamükallah. Bir de melekleri Allah Azze ve Celle bizi annemizin karnına düşürdüğü zaman yazıyor. Melek gelip söylüyor orada. Tabi insan o zaman daha et parçası bilmiyor. Akıl yok, daha şekillenmemiş orada. Hatta bazı rivayetlerde der ya Rabbi nasıl olsun, Allah emreder meleğe burnu, ağzı her tarafını şey yapar. Melek aldığı vahiy ile beraber şekillendirir çocuğun anne karnında. Aldığı vahiy ile beraber. Anladınız mı inşallah? Evet. Allah'ın izzeti, şanı ve şerefi yücedir.
متفق عليه ويكتب ذلك وهو في بطن أمه.
Yani bu muttefik üzerine ittifak edilen hadistir. Ee, bu anne karnında yazılan bir şeydir. Yani kader budur zaten yani. İşte o inkarcılar bu hadislerin hepsini reddediyorlar kafirler. Evet.
ولما سأل صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا ألا ندعو الأمل ونتكل على كتابنا؟ قال
Dedi, dedi ki sahabe ya Resulallah madem böyle her şey biliniyor, her şey yazılıyor. E bırakalım ameli. Kitabımıza kendimizi tevekkül edelim. Bırakalım yani hani. E artık bakalım kitabımız neyse bize zaten anne karnında yazmışlar. Sait miyiz? Yani cennetlik miyiz yoksa şakî cehennem ehli mi? Veliyadu billah. Dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal.
اعلموا فكل
İ'melu fekullu
ميسر لما خلق له.
He. Amel edin, her biriniz yaratıldığı şeye kolaylaştırılmıştır diyor. Allahu Ekber. Yani insan yaptıklarıyla ya cehenneme yaklaştırılır ya cennete yaklaştırılır. Ne için yaratıldıysa, o adam cehennem için yaratıldıysa, cehennemde yanması için ona cehennemlik ameller kolaylaştırılır. Ve adam cennet için yaratıldıysa ona cennetlik ameller kolaylaştırılır. Öyle insanlar vardır ki adama şeytan tüyü var sende diyorlar mesela, değil mi? Her şeyi kapı, her haramın kapısı açılıyor adama. Öteki uğraşsa yapamıyor. Bu şey yapıyor. Yani elini neye atsa, hangi harama atsa ardına kadar açılıyor o haram ona. Bu Allah'ın kaderiyledir. Allah onu cehennemlik olarak yaratmıştır ve ona o amel kolaylaştırılmıştır ya. Allah bize cennetlik amelleri kolaylaştırsın.
فنحن مأمورون بأن, بأن نعمل، والله هو الذي ييسر الإنسان ويعينه لما خلق له.
Hı. Heh. Biz diyor amelle emrolunmuşuz. Bize düşen amel etmektir. Allah subhanahu ve teala ise insana yardım edecektir, kolaylaştıracaktır yaratıldığı şey için. Anlaşıldı mı? Bize düşen amel etmek. Allah bize ne kadar kolaylaştırırsa. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahle. Allah'ın kolaylık ancak senin kolaylaştırdığındır. Yoksa insan için kolay diye bir şey yoktur. Allah kolaylaştırdıysa kolay vardır. Aksi takdirde ya ben bunu yaparım kolay demekle olmaz bu iş. Allah sana kolaylaştırması gerekiyor ki o iş sana kolay olsun.
فمن خلقه شقيا خذله حتى يعمل عمل أهل الشقاء،
Kim cehennem için yaratıldıysa Allah amelden onu men eder. Amel ona zor gelir, tembel olur ve cehennem ehli olur adam.
ومن خلقه سعيدا يسر له أسباب السعادة.
Kim de cennet ehliyse ona mutluluk yolu sebepleri kolaylaştırılır.
هذا الإيمان بالقدر وفيه تفاصيل كثيرة.
Ha, bu kadere imanın gereğidir. Bu meselenin çok büyük tafsilatı var. Tabi böyle beş dakikalık bir mevzu değil ama bu meselede çok büyük bir tafsilat var. Ben öyle insanlar gördüm ki vallahi Arjantin'den, ne bileyim Jamaika'dan, Afrika'dan adam tevhid biliyor abi ya. Adam din öğrenmiş ya, Müslüman olmuş. Yani ya Rabbi diyorsun, orada var belki elli milyon adam, elli milyon adam içinde bu adam yani. Onu İslam'la şereflendirmiş Allah subhanahu teala. Nasıl öğrendin kardeş? Ya öyle garip te tevafuklar ve tesadüfler ki, tesadüf ve tevafuk değil tabi bunlar, Allah'ın kaderiyle geliyor yani. Allah bir şekilde getiriyor subhanahu teala. Kolaylaştırmış, ona yolu kolaylaştırmış. Öteki istiyor da kolaylaştırmamış subhanahu teala. Doğru? İşte bu dediğimiz gibi nedir? Allah Azze ve Celle'nin subhanahu teala'nın gizli bir ilmidir. Bilmiyoruz. Hikmeti Yok. Yani var, biz bilmiyoruz yani. Yani Allah Azze ve Celle yaratmış. Bir kısım insanlar cehennemlikler, bir kısım insanlar cennetlikler. Bazı hikmetleri tabi İbnül Kayyım sayıyor. Diyor mesela kafirler niye var diyor. Yani Allah bu kainatta boş bir şey yaratmış mı? Bakın. Gübre bile toprak ne kadar kaliteli gübre olursa toprak o kadar güzel nebat veriyor değil mi? Affedersin dışkının şeyi yok. E, sarfiyatı yok yani. Boşa değil. Onda varlığının bir sebebi var. Doğru mu? Bu kadar şeyin içerisinde kafirler niye var? Bu kadar şerri fesadı çıkartıyorlar. İbnül Kayyım diyor ki kafirler olmasa müminler kimle cihad edip Allah'a yaklaşacaklar diyor. Kafirler olmasa Müslümanları kim hapsedip işkence yapacak da Allah'a yaklaştıracak diyor. Yoksa Müslümanlar nimet içinde nankör olurlar diyor. Yani o kadar güzel mevzuya bakmış ki, o kadar güzel anlatmış ki, Subhanallah diyorsun yani. Gerçekten kafirlerin yaratılmasının bile çok büyük hikmetleri var. İnsan Allah'a karşı teslimiyetini biliyor. Başını alnını secdeye koyup Ya Rabbi kaderine teslim oldum diyor. Gaybı bilseydiniz kaderinize razı olurdunuz da İmam Ahmed'in Müsned'inde rivayet ettiği başka bir hadistir. Biz gaybı bilmiyoruz. Allah subhanahu wa teala biliyor. Yani insan eğer soru sormaya başlarsa niye o zaman şeytan yaratıldı? Allah zaten biliyordu şeytan bu kadar isyan edeceğini. Niye o zaman Adem yaratıldı, zürriyeti yaratıldı? Cennetten çıkarılacağını da Allah subhanahu wa teala biliyordu. Hatta meşhur bir hadis var biliyorsunuz. Adem Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'ın konuşması var. Değil mi? Hadis naklediyor. Musa diyor ki sen diyor yasak meyveden yemeseydin cennetten çıkmayacaktık. O da diyor ben Allah'ın kaderiyle yaptım bunu. Yani bu mevzu hani evet Allah'ın kaderiyle yaptım derken a, müşriklerin de aynı benzer bir söz söylüyorlar. Müşrikler diyorlar ki eğer Allah dileseydi ne biz ne de babalarımız Allah'a ortak koşmazdık diyorlar. Bak müşriklerde de kader inancı var. E nasıl olacak şimdi Adem övülüyor, burada bunlar yeriliyor. Çünkü Adem söylerken suçu Allah'a atmıyor. Suçu da kadere atmıyor. Suçu nereye vuruyor? Rabbena zalemna enfusana ve illem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbimiz biz zalimdik diyor. Biz zulmettik nefsimize. Sen bize etmedin. Biz nefsimize zulmettik, sen bizi bağışlamazsan biz zalimlerden oluruz diyor. Müşrikler ne diyorlar? Onlar suçu kadere atıyorlar. Onlar kendilerine suç vurmuyorlar. Allah Azze ve Celle de suçunu itiraf etmeyeni bağışlamıyor. Hakka hidayet etmiyor. O yüzden ben hep kardeşlere anlatırken derslerde falan diyorum. Bakın ne hata yaparsanız yapın, itiraf etmeyi bilin. Çünkü ben şunu bilir, şunu söylerim. Kullardan, kullara karşı özür dilemeyi bilmeyen, kullara karşı hatasını itiraf etmeyi bilmeyen, alemlerin Rabbine karşı hatasını itiraf edemez, alemlerin Rabbinden de bağışlanma dileyemez. Bu bir ahlaktır.
Kadere, Allah bu kadere iman mevzunda itiraf edenleri kurtarmış. Diğer meselelerde de böyle. Daha önce de örneğini verdim. وَلَا اُبَرِّ نَفْسِ اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ. Nefsimi temize çıkarmıyorum. Nefis kötülüğü emreder. Doğru. Yusuf Aleyhisselam diyor yani. Demiyor ki ben nefsim bana hiç vesvese vermedi. Ben Allah'ın peygamberiyim. Nasıl olur da bir kadına zina meylederim. Değil mi? Bugünkü adam olsa bir tane işte Cübbeli Ahmet çıktı son dönemde, tamam mı? Adam zinayla işte sağa sola çıktı. Tamam mı? Yedirmiyorlar kendilerine, toz dokundurmuyorlar. Biz nasıl işte bizim gibi bir insan nasıl zina yapar? Düşünsene bir peygamber böyle diyecek. Zaten bir peygamber zina yapmaz da ama nefsine gelen vesveseyi temize çıkartıyor. Ben diyor on üç yaşından beri diyor büyük günahlara bulaşmadım diyor adam. Bu kadar kendinden emin kafir yani. on üç yaşından beri büyük günahlara bulaşmamış, öyle söylüyor. Şimdi insanın temel vasfı ilk olması gereken iman istiyorsa, hidayet istiyorsa itiraf olmalıdır. Diyecek ki ya benim de nefsim var yani. Ben bana da vesvese gelir ama ben Allah'tan korkarım. Yaptım veya yapmadım yani. Yaptıysan yaptım, Rabbimden bağışlanma diliyorum demektir. Bak Adem Aleyhisselam'ın hatasına bak. Biz şimdi konuşuyoruz da dile kolay geliyor. E bütün insanlık biliyor ayıbını, doğru mu? He? Bugüne kadar gelen Müslüman, kafir, ateistleri koy kenara. Semavi dinlere inanan herkes Adem'in ayıbını biliyor. He? Subhanallah yani. Hani ayıbın ortaya çıkması gerçekten ağır imtihan. Allah ondan bizi imtihan etmesin. Allah bizim e, ayıplarımızı örtsün Rabbim Subhanahu ve Teala. Herkesin ayıpları vardır. Allah örtmezse, yani Allah bizi rezil ederse helak olur insan. Veliyâzu billah. Aslında Allah Subhanahu ve Teala çoğu zaman örter. Çoğu zaman örter. Ama insan diliyle kendi açığa çıkartır yaptıklarını. Diyor ki kulun biri affedilir gündüzleyin. Sonra da der ki geceliğin ben şöyle şöyle günah işledim diye birini şahit tutar. Allah'ın örttüğü günahın, Allah günahın üzerini bir örtüyle örtmüştür diyor. O diyor örtüyü kaldırıp atmıştır öyle söyleyince hadiste. Yani o günahın üzerindeki örtüyü kaldırdı. E Allah affedecekti. Kendi diliyle Allah'ın affından mahrum kaldı yani. O yüzden Allah Azze ve Celle örtsün. Allah'ın örttüğünü örtmek gerekir. Bir Müslüman ayıbını da biliyorsak, onu şer'i mahkemede ispatlayamayacaksak, şahitler gelmeden bize düşen ne yapmaktır? O ayıbı örtmek. Allah'ın örttüğünü örtmektir yani. Anladınız mı? Mesela zannımız çok kuvvetlense de ayıba karşı bize düşen nedir? Müslümana karşı hüsnü zandır. Allah'la onun arasındadır yani. Allah subhanahu ve teala kıyamet günü onun hesabını soracaktır. Dilerse bağışlayacaktır, dilerse bağışlamayacaktır. Bu demek değildir ki Allah subhanahu ve teala her örttüğü ayıbı bağışlayacaktır.
Çünkü bir hadis daha var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kişi kıyamet günü dağlar kadar amelle gelir. Cihat, oruç, ilim, namaz, ibadet diyor hepsi paramparça toz parçası olur. Çünkü gizlide işlediği günahlardan dolayıdır diyor. Orada mesela Allah bizi böyle bir akıbetten muhafaza etsin. Allah'tan afiyet dileriz. Allah gizlimizi ve açığımızı bir kılsın. Hayır adına bir kılsın. Ee, insan burada da hadiste insan ayıpları gizlenmiştir. Günahları. Ama onlar mağfiret olunmamıştır. Yani buradan da çıkar ki her gizlenen mağfiret edilmiş demek değildir. Evet.
ومثل أحاديث الرؤية كلها.
Evet. <clears throat> on üç. on üçüncü madde usulü sünnede e, diyor ki mesela diyor Allah'ın görülmesiyle alakalı olan bütün hadislerin e, iman etmek. Az önce anlatmıştı aklımızın almadığı şeyleri teslim et. Evet.
وإن نبت على الأسماع واستوحش منها المستمع.
Evet. Kulaklar işittiğinde istevheşe ürkmek ya. Kulaklar işittiğinde ürkse dahi, kulaklar bundan dolayı böyle bazı vesveseler alsa dahi şeytandan, bu böyledir. İnsanın buna iman etmesi gerekir.
وإنما عليه الإيمان بها وأن لا يرد منها حرفا واحدا.
Buna iman gerekir. Heh, bundan bir harf bile reddetmemesi gerekir.
وغيرها من الأحاديث المأثورات عن الثقات.
An anis-sikat. Sika ravilerden, güvenilir ravilerden rivayet edilen bütün bu hadislerin hepsine iman etmektir diyor insanın üzerine düşen şey.
وأن لا يخاصم أحدا ولا يناظره ولا يتعلم الجدال.
Heh. Diyor ki kimseyle husumet yapmaması, kimseyle tartışmaması, cidali öğrenmemesidir.
فإن الكلام في القدر والرؤية والقرآن وغيرها من السنن المكروه
He. Şüphesiz kader hakkında konuşmak, Allah'ın görünmesi hakkında konuşmak, Kur'an hakkında ve diğer sünnette sabit olan meseleler hakkında nasıl, ne şekilde, niçin diye konuşmak mekruhtur.
ومنهي عنه.
Nehyedilmiştir.
لا يكون صاحبه وإن أصاب بكلامه السنة من أهل السنة حتى يدع الجدال ويسلم ويؤمن بالآثار.
Ha bak burası çok önemli. Bu mevzularda isabet eden biri olsa, ne yani? Bunları tasdik eden biri olsa, ee, bu meselelerde insanlarla cidali ve teslimiyeti terk etmediği müddetçe o ehli sünnet olamaz diyor. Yani velev bu eserleri kabul et. Terk edeceksin yani. Yani kalkıp izah, Bu böyledir, şöyledir. Ya gerek yok. Allah Resulü böyle demiş, bitti yani. Halas. Mevzu intiha.
الشرح. وأما الإيمان برؤية بأن المؤمنين يرون ربهم في الجنة فهذا أيضا ثابت ثابت ووردت به الأحاديث، وأنكر ذلك الإباضية وغيرهم من المعتزلة فلا يعتد بإنكارهم.
Hı. He. He. Ee, Allah'ın görüleceğine müminler, müminlerin cennette Rablerini göreceğine müminler iman etmiştir. Bu diyor birçok hadiste sabit olmuştur. Bunu İbadiye fırkası inkar etmiş. Kim onlar? Haricilerin bir kolu. Haricilerin İbadiye fırkası. Ve gayrihim minel mu'tezile, Mu'tezile'den gene bir grup inkar etmişler. Bunların inkarları ne değildir? Yani muteber değildir yani. Bunlar haddi aşmışlardır bununla yani. Zaten tekfir ediliyorlar İkametül Hücce'den sonra. Yani o dönemde ilk dönem hadisler tam tedvin edilmediği için herkese her hadis ulaşmıyordu. Kendisine bu noktadaki hadisler ulaştırıldıktan sonra kişi tekfir edilir. Bugün ise bu meseledeki hadisler dolup taşmıştır kitaplarda. Bu mevzular artık avama kadar bilinmektedir. Bugün her kim Allah'ın görülmeyeceğini söylerse o Allah'ın ve Resulünü yalanlayan bir kafirdir.
كذلك يتجنب الجدل الذي هو الخصومات والمنازعات التي ما أنزل الله بها من السلطان.
Evet, Allah'ın hakkında delil indirmediği şeylerde tartışmak ve düşmanlık yapmak, bundan da uzaklaşmak gerekir diyor aynı şekilde. Şimdi altta bir dipnot var, dört nolu, o rü'ye ile alakalı, onu okuyalım inşallah.
الآيات والأحاديث في إثبات الرؤية للمؤمنين في الجنة كثيرة، ومن ذلك
He, ayetler ve hadisler müminlerin Rablerini göreceklerine dair Kur'an'da birçok yerde mevcuttur.
وقوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
O, o iyilik yapanlara güzel iyilik vardır ve daha fazlası, ziyadesi de vardır. He.
وقد فسر النبي صلى الله عليه وسلم الزيادة المذكورة في الآية بأنها رؤية المؤمنين ربهم يوم القيامة، كما في حديث صهيب رضي الله عنه أخرجه مسلم برقم.
He. İmam Müslim'in sahihinde yüz seksen bir nolu hadiste Suheyb'den rivayet ettiği e, nakilde olduğu gibi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu Yunus suresi yirmi altıncı ayetteki ziyadenin müminlerin kıyamet günü Rablerini görmesi olduğu şeklinde tefsir etmiştir. Evet.
وقوله وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة.
Heh, o gün öyle yüzler vardır ki nadira, par, parlamıştır yani. İlâ rabbiha nadira. Rablerine bakarlar. Apaçık ayet var. Mutezile ne diyorlar? Nimetlerine bakarlar. E Allah nimet kelimesini bilmiyor mu haşa? Allah dinini mi öğretiyorsun haşa? İlâ rabbiha nadira. Onlar Rablerine bakıcıdırlar. Hı.
وقوله عليه الصلاة والسلام إنكم سترون ربكم يوم القيامة كما ترون هذا القمر لا تضامنوا في رؤيته.
La tudammune fi rü'yetihi.
Evet, onun görüşünde diyor ayın on dördünde ayı görmekten nasıl şey yapmıyorsanız, sıkıntı çekmiyorsanız Rabbinizi de kıyamet günü göreceksiniz diyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği Cerir İbni Abdullah hadisinde. Hı.
وغير ذلك من الأحاديث الثابتة الصحيحة. وقد سبق كلامه عن رؤية
Tamam. Bununla alakalı birçok hadis var. Bunlar da geçti.
وكذلك يتجنب الجدل الذي هو الخصومات والمنازعات التي ما أنزل الله بها من سلطان.
Evet.
بل على المؤمن أن يستسلم لما يعرفه ولا يرد شيئا إذا لم يعرفه مع ثبوته.
Ha, Müslümana düşen şey bu bildiklerine teslim olması, bunlardan bir şey inkar etmesi öyle ki, inkar etmemesi öyle ki bu hikmetini anlamadığı şeylerin subutu yanında gerçekleştikten sonra. Yani tamam diyor bu hadis sahihtir, bu ayet evet bu Allah'ın sözüdür. Ama diyor ben manasına inanmıyorum haşa. Olmaz, kafir olur nasıl yalanladığı için.
ولا يسأل عن عن الأشياء الغيبية، فلا يقول لماذا خلق الله كذا ولماذا أمر الله بكذا، بل يقول سمعنا وأطعنا
Hı. Hı. Böyle gaybi işler de niye Allah böyle yaratmış, niye Allah böyle emretmiş denmez. Bilakis ne denir? İşittik ve itaat ettik.
دون أن يسأل عن الكيفية في أسماء الله وصفاته،
Ha, keyfiyetine girmeden, Allah'ın isim ve sıfatlarının keyfiyetine girmeden.
ولا عن العلل في أفعال الله وأحكامه، ما عرف منها قبله وما لم يعرف استسلم به له.
Lehu. Ha, Allah'ın fiillerinde ve ahkamında illetler bilinmese dahi e, insana düşen nedir? Onu bilmek, kabul etmek ve geri kalanına teslim olmaktır yani. Budur. Bu kadar. İnşallah burada kalan sonra on beşinciden devam ederiz inşallah. Sözlerimizde güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğinden, bir kötülük varsa nefsim ve şeytanımdandır. Ve ahiri davan elhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.